Almadım.
Yok, sevmeseydim keşke.
Hadi
Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü, ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah.
Berk sen arkada şey üsteşleyen videolar izliyorsun. Her yer bu pis gözükmüyor.
Pergel Mehmet kim ya? Gözü görmüyor. Amına koyayım. Yine. Amına koyayım. Aa bir şey oluyor ya.
Allah altta düştüm.
Ya ne diyor oğlum bu adam? Ne yaşattınız bu herifi?
Yellow come bro.
Yürü.
HS yedi o. Side var.
Devam et yürü.
Yürüyorum. Bak City'ye. Araba görmedim.
Öyle amına koyayım ya, 20 defa vurdum.
City'ye yok. Site de yok.
Short'ta.
Ben şu tabanca oynayamıyorum ya.
City'de. 70 vurdum.
Ananı sikeyim, ikili moda niye geçti bu ya? Parmağım çarptı mouse'a.
Hadi Emir.
Niye çalıyorsun lan?
Vuramıyorum ya. Ben tabanca oynayamıyorum.
Vuracaktım onu ben.
Ben vuruyorum da tamamlayamıyorum ama şaka gibi.
Tam grafiti basmıştım.
Ya şu dandik sikim son silah bu ya, neymiş bu?
Aa. <chuckles>
Gidem de yine long açam ya.
Ben paslanmazı çok seviyorum. Ha benim silah çok benziyor.
Ben Tork benim CS'de aldığım ilk skin.
Ne yapayım?
Tamam.
Söylemiştim abi böyle.
Anan amına koyayım ya.
Ananı
Oy benim amına.
Ya amına koyayım çocuklar.
O ne oğlum?
Oğlum bu nasıl bir oynayış ya?
Evet abi çok iyisiniz.
Yalan yedik.
Bir tane aptal da mide bakmıyor. Oynayacağınız oyunu sikeyim beyler.
Ben şlak diye tek yedim long'da. Öyle efsaneydi.
Ben de şılak diye tek yedim.
Oha. Oha.
Allah Allah. Adama bir anda böyle güç kuvvet geldi.
Vallahi bir şeyler oldu. Takır tukur vuruyor amına koyayım.
Allah Allah.
Ikea'dan alınmış masa gibi vurdu herkese.
<laughs> Yakın rampa.
Orada gene bir kafa gibi bir şey vardı. Ben görmüyorum onları ya.
Oğlum ne oluyor lan?
Vallahi adam götümüzü kurtardı. <laughs> Maçın kaderini değiştirdi.
1 4 kazandık. Ne oluyor amına koyayım?
Hadi go.
Vallahi maçın kaderini değiştirdi herif. Hadi ya, AWP alamıyorum.
Ama Valorant'a giriyoruz tuzluk, buraya giriyoruz tuzluk. Bu ne amına koyayım?
<laughs>
Ne yapıyoruz?
Valorant'ta Diamond olmak istiyorum.
Başını olursun.
Çok yakın lan olunur aslında da işte senin oyunu alışmanı, öğrenmen ve sevmen lazım.
Ya bu ne anlasam her el bomba geliyor şuraya ya.
Karda. Karda bir.
Yakıyorum o zaman.
3 var sanırım. 2 de şey de vardı.
CT1.
Koş koş.
Smokluyorum.
Lan vuramıyorum. Rampa 1.
Ya amına koyayım Berk, niye atlıyorsun aşağı?
CT'dekini vuracaktım diye.
Side öldü. Olur Berk abiymiş lan peki.
Var sorun.
CT şey short short short.
Tamam. Piklemiyor.
Biz pikleyek.
Ben flash vurur.
Ceza olarak benim eksiğimi alacak.
Burada. Burada.
<laughs> Yaptım.
Double door'da.
Alacaksın. Yoksa idam.
Takside ya da içeride olabilir.
Bomb has been defused. Counter terrorist win. Lan vay amına koyayım. Löp löp yürüyordum, sıkmamış soğukkanlı şerefsiz.
O.
Abi sıktı da vuramadı.
Hayır.
Aa. Lan Eren'e silah verin. Adam long açmaya şeyle gidiyor.
Yok lan param var.
Silah aldığını unuttum bu efe.
Param var.
Bir gidiyor.
Abi o istesin. Gene bomba yedim. Anasını satayım ben girmiyorum ya.
Allah korudu lan beni. Girmeme engellendi bir anda.
2 var yine. 52 birine, 94 diğerine sıkmışım sanırım.
Shield Lan seyircimiz ölmüş.
Tamam 52 sıkmıştım diğerine de.
Ah!
Ananı satayım. Canım var ya.
Bir tane CT var. CT var bir tane. İki CT.
Ne bu bomba sevdası?
La amına koyayım, atma şu flashları ya.
2 city, 2 city.
Ha, tamam pardon.
Bir tane site, tam site düştü, girin.
Anan amına sok o flash.
Tamam adam sandım.
CT var hala. Abi tam 3 kişiymiş.
Geliyor.
Long var. Ya öyle pik var ya. Long geldi. Long. AWP.
Oğlum bu adam Mako'nun niye bu kadar iyi?
Vuramadım ya.
Şey dön.
Var yapma long.
Ah.
Çok iyi abi.
Evet, güzel güzel.
Vuramayacağım sandım.
Buna laf sok.
Kime?
Adam sana laf soktu, sen de ona sok.
Hangisi ne dedi lan? Duymadım ki. Ben de muteli hala.
Pistol çek, gerizekalı orospu çocuğu dedi.
Dur açayım. Ananın amını sikim orospu evladı. <laughs>
<laughs> Salak.
Bak aklıma laf gelmedi, ne bileyim ama.
Takımda 4 AWP var şu anda. Berk abi attım flash'ını.
Tamam.
Ben o long'a girmiyorum bomba atacaklar diye.
O flash'ı kim attı öyle ya?
Lan kolundan yedi.
Bir de kulağıma flash attı anasını satayım.
Yo. Hay. Ya hayal gördüm amına koyayım ya da kolundan yedi de ben öldüm çıkana kadar.
Deni.
Adam duvardan yedi ya. Long'taki duvardan vurdum ona.
Koş koş o zaman, sen vurmuşsun, ben vuramadım.
Emin değilim, vurmuş olmam gerekiyor. Smoke işine baksana, smoke işini tarasın biri. Bu ne lan, burada kim var?
Yok.
Mesela
Koş koş, smoke'lar bitmeden koş. Mal gibi kalacağız sonra.
Harbiden kaldık bir anasını satayım. Eren abi senin koşman lazım. AK sende. Çok iyi abi.
Abi 61.
Ay! İğne deliğinden kaydayım, bir şeyler oldu.
Berk abi kur abi. Nereden? Long'tan mı duydum ben?
Sanki.
Bir aim bir ufaktan ısındı benim şu an. Valorant'ın etkisi geçti.
Ninja, ninja.
Ananı sikeyim.
Short'ta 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 short'ta.
Short'a. İyi Ahmetciğim, senden ne haber?
Gösterme gösterme.
Saat 7 gibi bitti ders, hemen kaçtık zaten, çıktık dışarı. Yok ya, kamerayı bilerek açmıyorum. Kamera açtığımda bir ufak delay hissi oluşuyor. Onu sevmedim, o hissiyatı. RAM yetmiyor.
Vay amına. Vuramıyor.
Ya vursana ya.
Amına koyayım. Neyse. <laughs>
Var mı mid?
En az iki vardır.
Ben görmedim bir şey.
Smoke attılar da. İki tane smoke geldi. Eren abi şuna neyse.
Aa, orospu çocuğu kendi önüne bomba mı atmış? Ne yapmış bunlar?
Sevmedim ben burayı ya. Ne yapacağız?
Koyayım.
Yanıyor herif ama.
Birlikte niye amına kodumun çocukları neler yapıyorlar?
Lan takım nasıl eridi abi? Ben lan longa girene kadar 2 kişi kalmışız.
Geldim geldim abi geldim, ben long'a geldim. Yürü gidelim Berk abi.
Smoke falan da yok ki bende de, almadım.
City var.
Hadi lan alırsınız. Bak 4 kişi kaldılar kafadan.
Nereye gitti lan o?
Longa baksana.
Ha orada.
Long long
Hadi
Çok iyi abi.
korkuyorum.
lan 3 kişi kaldılar, alırsınız lan.
Vurulmazsam long'a kuracağım abi.
Lan longa git lan.
İki bir tane daha lan.
Ananı sikeyim. Terminator mod.
Short büyük ihtimalle.
Ay.
Oy.
Haydi bakayım.
İş.
Ace attı.
Ay.
Yok mu klip? Klip al chat. <laughs>
<laughs> Klip al chat. <laughs>
Aa, klip klip klip. <laughs> Atalım bunu
Ya çok güzel oturdu hepsi.
Nasıl gazı geliyor böyle var ya şimdi içinde.
Berk abi bombayı atsana.
Var.
Gaza geldim dur.
Bizim herif niye sürekli Mac'ten çekip duruyor mu?
Seviyor demek ki bu hayat.
Çeksin güzel oynuyor ya, ben beğendim bak şu oynayışı. Arco Makon amına soktum köylüsü.
Ben macun diyorum onu.
Lan alan flash atamadım.
Gökhan abi görmedim abi.
Adamların moraller bozuk.
Ya gene kafama bomba yedim. Long var bir.
Bir tane rampa var.
Abi site'de de var. Eren abi ölünce söyle.
Oo bizi sikecek ya, ne yapacağız?
Dönün istiyorsanız.
Tamam sikmedi. Tamam aldık.
Girdi girdi.
Lan nerede?
Bir tane daha var rampa. Rampa rampa.
Rampa rampa.
Helal.
Nice man. Go short take AP.
Bak adamların direkt moraller sıfır. O eli aldık ya vuramıyorlar artık.
Ara Berk abinin üstüne koşuyor.
Tilt oldular.
Psikolojik oyun ya. Başka bir şey değil ama.
Mental güçler.
Yellow. Can you drop me AP? Şansım deneyeyim bakayım.
Senin paran yok mu oğlum?
5'e 10'dan çevirdik ha.
Dur, dur. Attı bak.
Sen
Ben çevireceğiz
Abi
at.
dedim ama.
enayi malı varken niye kendim harcayayım ki?
Sen şimdi bana silah al.
<laughs>
Gel dön buraya. Sal böyle silah al.
Sen desene silah al diye.
Ha, ya dedim zaten duymadım.
Ha, ben o ara direniyordum. Ha.
Aferin. Enayi malı. Var mı belki?
Vallahi pite bakmadım, onu söyleyeyim.
Attım arabayı yanınca. Pit yok. Pit var. Köşeye duruyor.
Pit yok. Pit var.
Oy. Oy.
Görmedim. Köşeye pusmuş şerefsiz.
<laughs> Lan yukarıda biri mi? Yok lan, hayal görmüşüm amına koyayım.
Hayır hayır yukarıda yok. Şeyde altında adamın bizim.
Ah vuramadım. Lan nasıl kaybettik?
Aa Stash CS indiriyor lan.
Amına koyayım. Ben ne ara tek kaldım lan?
Oğlum bedava kaybettiniz lan.
Böyle çok saçma gitti.
Stash'in yayından can çekmiş CS indiriyor. Abi adamların moralleri düzeldi.
Yok adamların morali kötü de siz leşlediniz. Biri Glock'la adamı kartal gibi süzüldü, bir şeyler oldu.
Göklerde kartal <laughs> gibi.
Ananı sikeyim bir silah.
Gökhan AWP istiyorum ya. Hiç AWP almak istemiyorum. Refleks aldım.
Ver.
Emir.
Ha, geldim geldim. Ya yanlışlıkla bunu çektim. AK değişecek var mı?
Yalnız arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki maçı kaybettik.
Ha, tamam.
Mit var. Amına kodumun çocuğu.
Bilmiyorum,
Uyuz oldum ama dur. Orada AWP var mı hiç?
yok. Ben aldım.
Versene bana. Versene bana.
Ama oynayacaksan al abi.
Amına kodumla gıcık oldum.
Ne yapıyoruz?
Bilmiyorum siz takılın, ben şu ibneyi vurmak istiyorum.
Geçti. Sağda. Short.
Ya amına kodum şortu ya.
Ben nasıl tek kaldım? Görmüyorum ya.
Mental güçlerim yalan söylemez, maçı kaybettik.
Görmüyorum ya.
Boşuna çevirdik, zaman kaybı amına koyayım.
Ya dur amına kodum dur.
O Ç'yi vuracağım şimdi ya. Bekle, rahat ol sen.
Hadi o zaman biz de B'ye gidelim. Gökhan abi vursun bir de.
Şuna bak, 20 tane el kazandık arka arkaya.
Yellow, go B rush man.
Bir tane keleş alamıyorum anasını.
Harbiden ya. Böyle vergiler diz boyu. Geç abi.
Geçti.
Flash atan. Aa, adam girdi girdi. Yanlış smoke atıp girdi. Manyak lan.
Helal lan.
Oğlum bu adam çılgın ha. Sevdim ben bu adamı.
Devam devam devam.
Tamam tamam, gir gir gir, düştü.
Adam çok iyi. Öngörülemez oynamaya başladı bir anda.
Adam manyak anasını satayım. Flash'ım yok, flash attım.
Kapı var, kapı var, kapı var.
Adam patladı önümde.
Kapı, dikkat edin, kapı var da.
Ben tünele
Çok güzel.
Abi herif bana bakıyormuş, iki tane kapı.
arkalayacağım arkalayacağım.
Ben öyle amına koyayım işte, bir headshot yemedi.
Adamı anasını satayım. Silah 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 silah.
Burada bir şeyler var.
Ay eski buldum. Aa, AK gitti.
Oh be, maddi olarak rahatladım. Şu an daha iyi hissediyorum. <laughs> Kazanabilirsem.
Mortgage kredisi mi çektin, ne yaptın?
Bir şeyler oldu, vergi. <laughs>
Niye almıyorsun oğlum onu, niye?
Sevmiyorum eskiyi ya.
Al o zaman.
SG'yi sevmeyen vurduruyordur bu arada.
Abi yavaş, çok yavaş sıkıyor.
Bu bir şey. B low HP vurdun onu.
Benim çok sevdiğim bir arkadaşım var. Adam SG'den başka silah almıyor.
Abi bir tane daha varmış.
Oğlum adamlar eko lan.
İki tane laf var.
Vuramıyorum. Eko adam bir anda böyle kalkan var üstünde sanki. Aim kayıyor.
Aynen. Yok lan, ne ekosu adam.
İkiniz de önümde eridiniz. İki kişi önümde eridi. Sıkamadım da amına koyayım herife.
Adam bakıyormuş, sağa geçmiş. Ben bıçakla çıktım adam vurdu diye.
Bu eli kaybetmeyecektik abi. Long'da çok fena yıkıldı takım ya.
Harbiden ya.
İki kişi önümde olunca ben sıkamadım.
Elimize verdiler. Yapacak bir şey yok.
Yok abi. Allah bana AWP oyna diye işaret veriyor sanki.
Alın şu bombayı benden. Ben ölmeye gidiyorum.
Kaldı.
Ben de gideyim bombayı satayım. Satamadım, biri aldı.
Mid'de var mı AWP?
Yok.
Varmış.
Çok güzel.
AP değil M4'müş.
AP değil ama.
Short aç, oyunu alalım.
Açacağım da.
Şortu yaktı ama ya.
Benden al M4'ü, benden al M4'ü,
Yaşlıyor.
B dönelim.
al M4'ü.
Ananı sikeyim, kafama taş geldi. Long bakın ha bu arada, arkamızı hiç bakmıyoruz.
YouTube smoke attım, YouTube smoke attım. B'de vardı 1 veya 2.
E tamam. Sıkma lan.
Sağda sanki geçti.
CT sal sarıyla bana, siz gidin.
B niye boş lan? B boş. Tünel olabilir.
Bir tane vardı abi. Tünel dikkat.
Tamam indi o.
Mid'de smoke falan var mı ya? Yok.
Salak B'yi bıraktı diye maçı kaybettiler.
Silah almayan var mı?
Solda solda CT.
<laughs>
Ya. Abi çok seviyorum ya.
Böyle Gökhan ölmesini bekliyorum, böyle öldüğü gibi paspanlar dalacağım, hazırda duruyorum.
Pompalar oyun kurtarıcısı ya.
AWP oyun kurtarıcısı oğlum.
This is Pompik guys. Abi iki adam vurdum az önce pompalıyla.
Emir.
Hı.
Forza'yı sildim de yüklüyorum lan.
Mal.
Geri zekalı. Forza'yı niye siliyorsun?
Kanka hayır hayır.
Ya amına koydum sala. Ben sana o zaman hard diski niye sattım ben?
Hayır hayır, zaten Forza'ya atacağım ya ben zaten hard diski. Forza'yı atacağım hard diske.
Tamam.
Niye sildim? Bir daha aktarsaydın.
City var. City.
Ya amına kodumun dört canım bıraktı. Öleceksin zaten. Niye uğraşıyorsun ya? Bir de şurada utanmadan.
Side var sanırım Emir.
Haydi vardı. Yok mu? Yok. Yok. Yok vallahi yok. Ölmüşler adam.
Bomba kimde ya?
Ya ne değilmiş? 5'e bastım yok. Short var.
Short, ikisi de short.
Abi biri sağ biri sol. 23 vurdum. 23 33 23 33. Diğer 33 dedi.
Yeah falan yazın da geliyor.
Sağ Twix, sol Twix.
Ben son klasik silahımla kapatmak istiyorum ya.
<laughs>
<chuckles>
P90 mı?
Evet. Hadi ben de kapatayım klasiğimi.
Dur dur 14 olur.
15-15 bitecek maç.
Gir gir arkam bende.
2 var, 2 var.
Helal. Lan Master.
Ama niye dinlemiyorsun ama
Sal.
Aa!
yani?
Ananı sikeyim, 3 tane daha var.
Aa!
4.
Oy!
Abi bir tane var. Sol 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 sol.
Aa! Hadi sikeyim.
Bomba aklım çıktı amına koyayım.
Tlank. Anasını satayım.
Aa!
Silah azıcık hızlı çekse var ya.
Hepsi A yapmış orospu çocukları, aklım çıktı.
Oğlum orada ne oldu lan öyle, çok karıştı.
One Biri Gökhan abi.
Kanka biri flash attı, gördüm böyle. Ananı sikeyim oldum böyle.
<laughs> Bir de böyle.
Cennette hurileri yanına istersin ya, burada da herifler yanıma yanıma toplandı böyle ama.
<laughs>
Çok garip bir şey oldu.
Gökhan abi double door dikkat et. Tamam tamam sağda sağda. Mavide.
Aa uzamadı lan, ağlayacağım. Çok hızlı.
Oğlum annemin karnından çıktım da hastanede bu kadar kişi karşılamadı beni amına koyayım.
Oh be, rahatladım.
Lan nasıl bu kadar çok? Vallahi ya.
Abi kazanınca mutlu oluyorum ya. Kitap kapandı. Güzel.
O yüzden NGP90'ın long açışı.
Çok iyi, çok iyi.
Çok çok mükemmel bir seçenekti adeta.
Çok iyi seçim olmuş orada yani.
Neyse arkadaşlar, yayını da kapatıyoruz. Kaç saat oldu lan? 2 saat oldu mu acaba?
Bugün de rank düşmedik Allah aşkına.
Aha ninja oldum lan. Ninja oldum.
Herkese iyi günler, Allah'a emanet yeter. Yoruldum.